Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın naziktir, elin kızı naziktir, amanın küsmeye gelmez.
Atatürk Anadolu Lisesi izliyor. beş Temmuz Şehitler Fen Lisesi'ni izliyor. Tavşanlı Borsa İstanbul Anadolu Lisesi'ni izliyor. Baba Ünitesi'ni izliyor.
Gözde Karagöz yönetiminde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Lütfen dikkat.
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
İnsanlık ve medeniyetin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli timsali olacaksınız.
Bugün durmadan dalgalanır şanlı bayrağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar açsın, gülsün toprağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Her şeyden üstün İstiklal sevdası ufkumuzda gün. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Sayın Ağır Ceza Reisimiz, kurumlarımızın saygıdeğer amirleri, müdürleri, saygıdeğer Tavşanlı hemşerilerim, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili öğrencilerimiz, saygıdeğer öğretmenlerimiz, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkan ve temsilcileri, basınımızın değerli temsilcileri, söze başlarken sizleri en kalbi hürmet ve muhabbet duygularımla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz arkadaşlar. Cumhuriyeti ilanının doksan dokuzuncu yılında büyük bir coşku, heyecan ve mutlulukla kutluyoruz. Bir milletin milli karakterini teşkil eder. Modernleşme yolunda çok önemli adımlar atarak, atarak çağdaş dünyanın saygın bir üyesi haline gelmiştir. Dinamik ekonomisi, güçlü ordusu ve gelişmiş demokrasisiyle ülkemiz hepimiz için bir iftihar vesilesidir. Bir kez daha Cumhuriyet Bayramımızı kutluyorum. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin banisi, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, dava arkadaşları olmak üzere ezelden ebede vatan toprakları uğruna canlarını feda eden aziz şühedaya ve gazilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Onları saygıyla, minnetle, şükranla yad ediyorum. Şu güzel organizasyonda teş- organizasyonun teşekkürünü sağlayan başta İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Belediye Başkanlığımız ve diğer kurumlarımız olmak üzere emniyet ve asayiş görevini hakkıyla yerine getiren emniyet güçlerimize, hasılı burada emeği geçen birçok paydaşımız var. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı, dolayı ayrıca sizlere de çok çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Sağ olun, var olun.
Egemen Kurumuna teşekkürler.